Benim Adım Melek yeni bölümde neler olacak? Ömer ve Defne nişanlanacak mı? Seyit Ali Melek ile tamamen barıştı mı? Melek iyileşecek mi? Hepsi ve daha fazlasını bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Melek'in iyileşmesini istiyorsanız ve ayrıca bu dizi asla final yapmasın istiyorsanız da videomuzu beğenin. Kaç kişiyiz hep birlikte senaristlerimize ulaştırmış olalım. Benim Adım Melek dizimizin yeni bölümünde Seyit Ali Melek'in iyileşmesi için her şeyi yapacak ama Melek tedavilere yanıt vermediğinden elinden hiçbir şey gelmeyecek ama bir şey dışında hatırlarsanız Halil ile konuşurken artık Melek için zor zamanlar demişti, yani gün geçtikçe ömrünün azalacağını ve öleceğini söylemişlerdi ama kendisine çok iyi bakıp stresten uzak durursa iyileşme ihtimalinin daha yüksek olacağını belirtmişlerdi. Yani Melek için tek ilaç mutluluktur. Eğer tüm aile Melek'i çok mutlu ederse Melek ölmeyecektir. Bunun sonucunda da tedavileri yanıt verip iyileşecek. Benim Adım Melek analiz videomuz burada sona erdi. Daha fazla Benim Adım Melek analiz videosu için abone olmayı unutmayın.